Konunun daha iyi anlaşılması için bazı bilgileri özetlemek gerekir. Kur'an-ı Kerim'de bütün ilimler vardır. Bu ilimleri de herkes kendi kabiliyetine göre okuyabilir veya hissedebilir. Ancak bu ilimleri Kur'an'dan okurken benim anladığım ilim kesin doğrudur diyerek değil de ben böyle anlıyorum şeklinde söylemek gerekir. Çünkü bir gün bu anladığı bilgiler yanlış olursa haşa Kur'an yanlış olmuş gibi bir algıya kapılabilir. Kur'an'da bir anahtar gibi istediğin zaman kullanıp bilgi kapısını açacak bir şifre yoktur. Şifre kelimesi Kur'an'ın gizli işaretleri, sırları anlamında kullanılmaktadır. Eskiden beri alimler bu gibi sırları, işaretleri bulmuşlar ve kitaplarına yazmışlardır. Mesela İbn Berracan Rum suresinden Kudüs'ün Selahaddin Eyyubi tarafından fethedileceği tarihi çok önceden kitabına yazmış ve aynı tarihte fetih olayı gerçekleşmiştir. Eğer buradaki maksat değişik yayın organlarında yayıldığı üzere bazı şifreler ise o ayrı bir bahis konusudur. Öyle bir metodun varlığı halinde bile bütün sırları çözecek bir tek anahtar olamaz. O metotları kabul etsek dahi çıkarılan manalar tamamen bir yorumdur. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Kur'an'da ebced değerine bağlı olarak yapılan yorumlarsa eskiden beri tefsirlerde yer almış bir konudur. Başında mukaata yani şifre harfleri bulunan surelerin bu esrarengiz başlıklarının elbette bir amacı, hatta birden çok amacı vardır. Bunların doğru yorumlarını yapmak Allah'ın lütuf ve inayetine bağlıdır. Bu ise ilim ve amelle mücehhez kimseler için söz konusudur. Ancak aynı ehliyete sahip olmayan samimi gayretlerin mahrum edilmemesi de sonsuz rahmetin bir yansıması olarak görmek gerekir. Şifre denilen şey ise alimler tarafından işari mana başlığıyla söz konusu edilmiştir. Bunun şartlarını da şöyle sıralamışlar. Evvela Kur'an'dan çıkarılan işari mana, yani günümüz tabiriyle şifreli anlam, İslam'ın genel ruhuna aykırı olmamalıdır. İşari mana çıkarıldığı ayetin asli manasının da konuya ışık tutacak şekilde olması gerekir. Ayetin ifadesinden öyle bir anlamın çıkarılmasına Arapça dil bilgisi açısından engel bir hal bulunmamalıdır. Bu şartlara uygun bir misali şöyle verebiliriz. Yasin suresinin ikinci ayetinde geçen ve şüphesiz sen Resullerden, peygamberlerdensin ifadesinin açık anlamında Peygamber Efendimizin peygamberliği vurgulanmaktadır.
Ayet metninin ebced hesabı ise altı yüz on iki etmektedir ki bu da Peygamber Efendimizin peygamber olduğu tarihtir. Peygamber Efendimizin açıkça insanlara davete başladığı Risalet tarihi de altı yüz on ikidir. İşari olarak yapılan yorumlar her zaman bu misal gibi net olmayabilir. Dolayısıyla yanlış yorumlar, yanlış çıkarsamalar da o yorumu yapan kişinin kendisini bağlar.